Merhabalar herkese. Bugünkü videoda hepimizi etkileyen ve fark etmeden bizi sınırlayan yoksulluk programlamasından bahsedeceğim. İçinden bir türlü çıkamadığımız yoksulluk problemi farkına bile varmadığımız alışkanlıklarımızdan kaynaklanıyor ve bu bizi yoksulluğa mahkum ediyor. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlersen bu gizli sistemin nasıl işlediğini ve bundan kurtulmak için neler yapabileceğini öğrenmiş olacaksın. Unutma, yalnızca farkındalık değil, harekete geçmek de şart. Finansal alışkanlıklarını yeniden programlamanı sağlayacak bu tür içeriklere ilk ulaşan hep sen olmak için kanala abone olduysan Girişimci Yatırımcı başlıyor. Girişimci Yatırımcı. Düşüncelerimiz ve davranışlarımız büyük ölçüde bilinçaltımız tarafından yönetilir. Bilinçaltını bir işletim sistemi gibi düşün. Bilgisayarına yanlış bir işletim sistemi yüklersen, sonrasında içine ne kadar iyi bir yazılım yüklersen yükle hata alırsın. İstediğin verimde çalıştıramazsın. İşte toplum da çoğumuzun işletim sistemi ve başarısızlık üzerine kodlanmış durumda. Peki bu kodlama nereden geliyor? Ailemiz, okulumuz, medya, hatta arkadaşlarımız. Hepsi bilinçaltımıza sürekli şu mesajı veriyor. Sıradan ol, çalış ama fazla hayal etme. Para kötüdür, zenginler kötüdür. İlk adım bu yanlış kodlamayı fark etmek. Unutma, İnsanlar asla programlarına aykırı şekilde hareket etmez. Eğer finansal özgürlüğe ulaşmak istiyorsan önce eski yazılımı silip yerine yeni bir yazılım yüklemen gerekiyor. Bu tabii ki kolay değil. Çünkü eski kodları söküp atmak zaman alır. Ancak bu değişim özgürlüğün anahtarı. Gelin bu programlamayı oluşturan katmanlara derinlemesine bir bakış atalım. Bu sistemin çekirdeğini tabii ki ilk sırada eğitim sistemi oluşturuyor. Eğitim sistemi bizi bağımsız düşünmeye değil, sistemin bir dişlisi olmaya hazırlar. Çünkü toplum bağımsız düşünen değil, emirleri takip eden bireylere ihtiyaç duyar. Bu sistem modern köleliktir ve eğer farkındalığa ulaşmazsan zincirlerini kıramazsın. Mevcut eğitim sistemimiz bin sekiz yüzlerin İngiltere'sinde sanayi devriminde fabrikalarda çalışacak işçilerden tam verim alabilmek için tasarlandı ve o günden bugüne her şey çok değişti. Eğitim hariç. Belirli bir saatte zille güne başlamak, sınıflara ayrılıp kendine ait bir sırada yerini almak, molası, yemeği, çıkış saati önceden planlanmış bir ajandayla günü tamamlayıp eve dönmek. Ne kadar da bir fabrika işçisinin rutinine benziyor değil mi? Okullarda finansal okuryazarlık öğretilmez. Yatırım, girişimcilik ya da para yönetimi konuşulmaz. Bunun yerine iyi bir iş bul, düzenli maaş al, emekli ol, sonra öl mesajı verilir. Eğer eğitim sisteminin üzerimizde yarattığı sistematik kodlamayı anladıysak ikinci aşamaya geçelim. İkinci aşamada para hakkımızdaki inançlarımız ve bilinçaltımızdaki engeller üzerine düşünelim biraz. Birçok kişi parayı kötülükle eşleştirir. Filmler, diziler ve hatta masallar bile bize zenginlerin kötü, fakirlerin ise erdemli olduğunu öğretir. Süpermen'i hatırlayın. Zengin Lex Luthor kötüydü, Süpermen kahramandı ama fakirdi. Robin Hood zenginlerden çaldı, fakirlere verdi. Ama neden? Çünkü bu hikayeler zenginliği şeytanlaştırmak için var. Aynı şekilde çocuklukta duyduğunuz cümleler. Para mutluluk getirmez. Çok paran varsa mutlaka birini kandırmışsındır. O kadar para sadece kara parayla olur gibi Bilinçaltımıza işlenen ve hayat boyu kararlarımızı kontrol eden cümleler var. Dünya çok karmaşık bir yer. Bu tür indirgemeci cümleler de hayatı anlamayı basitleştirmek için var. Ama bunu yaparken düşünsel derinliğimizi de basitleştiriyoruz. Hiçbir zenginin mutlak kötü, hiçbir yoksul insanın da mutlak iyi olmadığını anlamanız için bu kalıplardan kurtulmanız gerekiyor ki iyilikten ödün vermeden zenginleşme olasılıklarına da gözünüzü açın. Tabii ki bu sistematik kodlamayı konuşurken ekonomik sistemimizi oluşturan kapitalist sistemi konuşmadan olmaz. Üçüncü maddede fakirliği sürekli besleyen bir çark olan kapitalist sistemi konuşalım. Kapitalizm, üretkenlik ve refah yarattığı için bugün diğer tüm alternatiflerini mağlup ederek dünyadaki baskın ekonomik sistem olmayı başardı. Ancak kontrolsüz ve vahşi kapitalizm insanları borca ve tüketim çılgınlığına itti. Düşünsene, bu sistem içerisinde sürekli harcamaya teşvik ediliyorsun. Daha büyük bir ev, daha yeni bir telefon, daha hızlı bir araba. Ancak bu döngü seni zenginleştirmez. Aksine borç içinde yaşatır. Her maaş aldığında kendine daha büyük harcamalar çıkartıyorsan ayın sonunda cebinde kalan para hiçbir zaman artmayacaktır. Maaşın ne kadar artarsa artsın. Büyük şirketler psikolojik tetikleyiciler kullanarak seni alışveriş yapmaya zorlar. Bu sistem bilinçaltını sürekli şu mesajla besler. Ne kadar çalışırsan çalış asla yeterince zengin olamayacaksın. En iyisi kendini şımart ve ne kadar pahalı olursa olsun bu ürünü al. Reklam mesajlarındaki bu genel mesajı görüyorsunuz şimdi, değil mi? Peki bu programlamayı nasıl kırarız? Videonun başında da söylediğim gibi farkındalık bu programlamadan kurtulmanın ilk aşaması ama asla tek başına yeterli değil. Tüm bu farkındalığı kullanıp harekete geçmen gerekiyor. Harekete geçmek için de atabileceğin adımlara beraber bakalım. İlk olarak bilinçaltını yeniden programlaman gerekiyor. Bilinçaltımız hayatımızdaki birçok kararı farkında olmadan etkiler. Bu yüzden önce seni sınırlandıran inançları fark etmen gerekiyor. Örneğin para kötüdür yerine para bir araçtır ve doğru ellerde iyi şeyler de yapar diyebilirsin. Zengin olmak için şanslı doğmalısın düşüncesini zenginlik öğrenilebilir ve geliştirilebilir bir beceridir diye değiştirebilirsin. Eğer sadece düşünce yoluyla bu ön kabulleri değiştiremiyorsan bu süreçte şu yöntemlerden faydalanabilirsin. Aynalama tekniğiyle sabah uyandığında ve gece yatmadan önce yeni ve olumlu düşüncelerini yüksek sesle tekrarlayabilirsin. Örneğin, zenginliği hak ediyorum ve bunu inşa ediyorum. Günlük tutarak her gün finansal hedeflerinle ilgili olumlu düşüncelerini yazabilirsin. Bu zihnini yeni inançlarla donatman için güçlü bir yoldur. İnsan gördükçe daha rahat hatırlar. Meditasyon ve görselleştirme ile sessiz bir ortamda zihnini sakinleştirir ve kendini finansal hedeflerine ulaşmış bir şekilde hayal edebilirsin. Görselleştirme yine aynı şekilde burada da beynine bu başarıyı gerçekmiş gibi deneyimleme fırsatı sunar. Peki bunları yapmak yeterli mi? Hayır. Aynı zamanda doğru içeriklerle beslenmen gerekiyor. Bu da bizi ikinci aşamaya getiriyor. Zihnin bir bahçe gibidir. Ne ekersen onu biçersin. Podcastler ve eğitim içerikleri finans, kişisel gelişim ve başarı hikayeleri üzerine kaliteli içeriklerle dolu. Örneğin Türkiye'de girişimcilik ve yatırım üzerine hazırlanan içeriklere göz atabilirsin. Bizim kanal gibi. Ya da kitaplar.
Warren Buffett'ın önerdiği kitaplardan girişimcilik hikayelerine kadar geniş bir yelpazede okuma yapabilirsin. Kitaplar yılların deneyimlerini birkaç saatte öğrenmeye olanak sağlar. Bunun yanında sosyal medya detoksu. Eğer sosyal medyada zamanını harcadığın içerikler seni geliştirmiyorsa takip listeni gözden geçirebilirsin. Daha ilham verici ve öğretici içerik üreticilerini takip edebilirsin. Hadi gelin bunu biraz daha somutlaştıralım. Haftalık bir program oluşturup her gün en az yirmi dakikanı bir kitap okumaya, bir podcast dinlemeye ya da eğitici bir video izlemeye ayır. Düzenli bilgi girişi zihinsel dönüşümün hızlanmasını sağlar. Yalnızca yirmi dakika. Her gün aynı saatte ajandanı kapatarak bunu gerçekleştirebilirsin. Yapabileceklerin konusunda üçüncü adıma geçelim. Para kazanmak kadar parayı yönetmek de bir sanattır. Bu da bizi finansal bilginin değerine getiriyor. Ancak bu sanat çoğu zaman okullarda öğretilmez. Bu yüzden finansal bilgi edinmek senin sorumluluğundur. Ne iş yaparsan yap, yatırım yapmayı öğrenmen gerekiyor. Hisse senetleri, gayrimenkul, kripto para ya da fonlar gibi farklı yatırım araçlarını araştır. Küçük yatırımlarla başlayarak finansal araçlar hakkında pratik bilgiler edin. En kötü ihtimalle hisse seçmekle uğraşmak istemiyorsan, kripto paralara ayıracak vaktin yoksa bireysel emeklilik veya hisse senedi şemsiye fonlarını araştırarak daha pasif bir şekilde aylık düzenli olarak yatırım yapabilirsin. Bunun yanında bütçe yönetimi de tabii ki çok önemli. Gelir ve giderlerini düzenleyerek bir bütçe planı yapman gerekiyor. Hangi kalemlere fazla harcadığını ve tasarruf edebileceğin alanları analiz edebilirsin. Bu bilgiler ışığında pasif gelir oluşturmak da mümkün. Her şey için her an çalışman gerekmiyor. Başlangıçta büyük emek harcayarak belli pasif gelir kaynakları oluşturarak hayat boyu bunun imkanlarından faydalanabilirsin. Örneğin dijital ürünler yaratmak ya da kira geliri sağlamak gibi yolları keşfet. Unutma, bilgi güçtür. Ama bu gücü doğru kullanmak için harekete geçmek şarttır. Bilinçaltını yeniden programlamak, doğru içeriklerle beslenmek ve finansal bilgi edinmek bir araya geldiğinde hayal ettiğin hayatı inşa etmenin önünde hiçbir engel kalmaz. Kendine şu sözü vermeni istiyorum. Önümüzdeki on iki ay boyunca beynimi yalnızca olumlu ve geliştirici bilgilerle besleyeceğim. Negatif insanlardan ve içeriklerden uzak duracağım. Bu süreçte öğrendiklerini uygulamaya dök. Çünkü bilmek yeterli değil, harekete geçmek zorundasın. Örnek alabileceğin ünlü insanları düşün. Michael Jordan veya Tiger Woods. Onları bu kadar başarılı yapan şey sadece yetenekleri değil, zihinsel programlarıydı. Sen de aynı şekilde zihnini başarıya odaklayabilirsin. Son olarak unutma. En büyük devrim kendi zihinsel sınırlarını aşmaktır. Eğer bugün bir şey yapmaya karar verirsen bu senin başarılı işletim sistemini yüklemeye başladığın gün olacaktır. Bu video seni yalnızca düşünmeye değil, harekete geçirmeye davet ediyor. Bugün bir adım at ve zincirlerini kır. Eğer bu videodan bir şeyler öğrendiysen beğen butonuna basmayı unutma. Kendini yeniden programlama sürecinde faydalı olabilecek önemli etmenlerden biri de kendi yatırımcı psikolojini tanıman ve üzerinde hakimiyet kurman. Bunun için paranın psikolojisine dair keşke önceden bilseydim dediğim yedi dersi sonraki videomuzda bulabilirsin. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.